He.
En az 3 gün 4 gün var. Konuşmadı o değil ki. Baksana zaten bellidir. Bugün 262 gündür biz eylemimizi devam edeceğiz. Biz çocuklarımızı almadan buradan gitmeyeceğiz. Bak bayram geldi. Virüs hastası dedi. Biz virüs hastasına karşı biz burada eylemimizi devam ettik. Bu Ramazan ayında bu sıcakta biz buralarda perişanız. Biz gene eylemimizi devam edeceğiz. HDP bize bir açıklama yapsın. Bizim çocuklarımızı getirsin ve öyle gidelim. Bizim çocukları da adam mahkum etmiş. Bizi de kapısının önünde mahkum. Bu 11 bayramdır ben evlat hasretinle yanıyorum. 11 bayramdır ben evladımı görmemişim. Ben sesini duymamışım. Ben sesine hasretim. Ben onun kokusuna hasretim. Yeter artık yani gücüm kalmadı, takatım kalmadı. Benim evladımı versinler, ben kalkıp çekip gideyim. Neyinisi?
Güldük
Siz beni de güldürdünüz. <laughs>
Abi beni güldürdü.
Yani asker ödülü yalan söylüyorlar.
Abi böyle.
<laughs>